Gonadotropin adı verdiğimiz yumurta büyütücü hormon ilaçları kullanıldıktan sonra yumurtalar büyütülür. Folikül dediğimiz yapılar belirli bir çapa geldikten sonra ise bunları yumurta olgunlaştırıcı hormonla tetikleyip bundan yaklaşık 35-36 saat sonra da anestezi altında ultrason eşliğinde yumurtalar toplanmaktadır. Çok sayıda yumurtası olan hastalarda yumurta tetiklenmesi bir sorun teşkil eder mi? Özellikle polikistik over hastalığı veya yumurta rezervinin çok olduğu, kendi yaşıtlarına göre 20 ve yumurta ve üzerinde yumurta elde edilen hastalarda bu tetikleme işlemi aşırı uyarılma sendromu adı verilen bir risk taşımaktadır. Bu olgularda yumurta tetiklendikten sonra karın içinde ertesi gün ve ondan sonraki günlerde karın içinde asit sıvısı birikmekte, hastanın dolaşım yetersizliği gelişmekte. Bu sıvı boşaltılması gerekliliği söz konusu olması dışında aynı zamanda bazı hayati problemlerle de birlikte olmakta. Dolayısıyla bazı olgularda bu yumurta tetiklemesi için normal klasik hormon ilaçlarının dışında farklı tetikleme şekillerinde kullanmaktayız. Peki yumurta toplandı. Bundan sonra ne gibi tedaviler ekleniyor? Yumurta toplanması tüp bebekte doğal sürecin dışında olmaktadır. Dolayısıyla hormon değerleri çok yüksek olduğu için döllenmiş yumurtanın rahim zarına yerleştirildikten sonraki döneminde mutlaka bir takım hormonlarla rahimin desteklenmesinin faydalı olduğu gösterilmiştir. Bu hormon nedir? Progesteron hormonudur. Progesteron hormonu genel olarak gebelik hormonu olarak bilinmektedir. Aslında normal bir fizyolojik siklusta korpus luteum dediğimiz sarı cisimden salgılanır. Ancak bu tip tedavilerde mutlaka bir vajinal jel şeklinde veya intramusküler uygulamalarla tedavi eklenmesinde fayda olduğunu biliyoruz. Gebelik sonrasında da bir süre bu tedaviler kullanılmakta. Progesteron kullanımı ne kadar süre olmalıdır? Kalp atışları tespit edildikten sonra progesteronu kesiyoruz.